Merhaba engelsiz düşünen arkadaşlar. Yeni Honda Jazz'ı inceliyoruz. Yeni Jazz Crosstar, Jazz ürün gamının yeni versiyonu. Dinamik ve aktif yaşam tarzı göz önünde bulundurarak geliştirilen bu versiyon özgün bir ön ızgara, şık entegre tavan rayları ve araca binmeyi ve inmeyi kolaylaştırmanın yanı sıra yola daha hakim bir sürüş de sunan yerden yüksek yapısıyla daha dinamik ve daha güçlü bir sürüş sergiliyor. Jazz Crosstar'a özgü tasarım detayları ile etkileyici bir görünümü beraberinde getiren su tutmayan iç döşemesi sayesinde de iç mekanı günlük hayatın zorluklarından koruyor. Benzersiz esneklik. Günlük hayatta sırtladığınız her şeyi yeni Jazz'da sırtlıyor. Mühendislik harikası, sihirli koltuklar tam da ihtiyacınız olduğu anda size ihtiyacınız olan yönlülüğü sağlıyor. Arka koltuklar tek bir kolay hareketle farklı şekillerde katlanabiliyor. Bu katlanma özelliği ile size aracınızla birçok şeyi taşıma olanağı sunuluyor. Koltuklar ek taşıma alanı için düz bir şekilde öne doğru veya yukarı katlanabiliyor. Bu da gerektiğinde otomobilin yerden tavana kadar olan tam yüksekliğinden yararlanmanıza olanak sağlıyor. Hayata geniş çerçeveden bakın. Yeni Jazz'ın panoramik ön camı, ince A sütunları ve gizli ön cam silecekleriyle muhteşem bir görüş açısının keyfini çıkarın. Geniş ve gelişmiş görüş açısı kör noktaları azaltıyor. Böylece genel sürüş güvenliğine katkı sağlıyor. Kabine giren ışık sayesinde de ferahlık hissini daha da güçlendiriyor. Konforlu ve çok yönlü. Ön koltuklar üst sınıf konfor seviyesi sunmak üzere yorgunluk önleyici özelliklerle tasarlandı. Önde ve arkada saklama alanları, USB bağlantı noktaları ve geniş kol dayama gibi özellikler sayesinde sürücü ve otomobildeki her yolcunun konforunu düşünüyor. Performans. Gelişmiş e-HEV hibrit teknolojimiz etkileyici sürüş performansı ve üstün yakıt ekonomisini bir arada sunuyor. Sistem tüm sürüş koşullarında akıcı, yumuşak ve verimli bir sürüş hissi sağlayacak şekilde tasarlandı. Özel olarak geliştirilen 253 Nm tork üreten elektronik motoru ve akıcı bir sürüş performansı için yüksek verimlilik seviyesine sahip 98 PS gücündeki benzinli motoru ile de yeni Jazz her koşulda üstün sürüş keyfi sunuyor. HEV son derece akıllı bir teknoloji ve en uygun güç gereksinimini belirlemek için Jazz'ın performansını ve yakıt ekonomisini sürekli olarak izliyor. Sistem benzinli sürüş, hibrit sürüş ve elektrikli sürüş olmak üzere 3 sürüş modu arasında otomatik olarak geçiş yaparak kullanım şartlarına en uygun sürüş yönetimini gerçekleştiriyor.
Evet arkadaşlar, biz engelli indirimiyle ÖTV muafiyetiyle bu aracın her iki versiyonuna da normal Jazz Executive ve Jazz Crosstar Executive versiyonuna sahip olabiliyoruz. Şu anda görselde hangi donanımlara sahip olduğunu bu araçların paylaştım. Durdurup burada detaylı incelemeyi yapabilirsiniz. Peki fiyat incelemesine geçtiğimiz zaman 1.5 litrelik i hibrit otomatik Executive fiyatı 310.000 TL. Engelli indirimli fiyatı 172.000 liraya geliyor. Yine aynı 1.5 litrelik hibrit otomatik Crosstar Executive versiyonu fiyatı ise 320.000 TL. Engelli indirimli fiyatı ise 177.000 liraya sahip olunabiliyor. Hacim noktasında sıkıntı yaşamayan kullanıcılar, engelli kardeşlerimiz bu aracı yenilikçi ve şehir içi kullanım için kesinlikle tercih edebilir. Benim görüşüm bu şekilde. Beni dinlediğiniz için, izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.